Ben gülmeden duramıyorum ya. Dayı hafif <laughs> <laughs> Başta şey gibi boyata gibi çamurlar yok gibi vuruyor. Çekmeceye bakamayın bir <laughs> dakika. Da. Böyle Onun için çağırdı zaten. Çağırmaya bak. Çağırdı çekiyor. Ya sen ya. Ahmet sen de Enişte sıkıyor ki. you <laughs> Baba sattı. Çekiyor şimdi. Çekiyor. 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 lan Çekiyor. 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 <laughs> ay ay ay. Allah çıkmadı yapıştı. Asenliyorum diyor. Pencere kapatıyorum. Pencere açılacak daha geç.